Bugün biraz bu ağaçta bakacağım. Herhalde gayet iyi görünüyor buradaki bir kısmı. Biri 300 gram falan olanlar var bunda. Ondan sonra işte böyle. Bunlardan toplayacağım. Diğer ağaçlara da geçeceğim. Şöyle yapıyoruz toplarken. Şunu şöyle ve ipinden çekiyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde çekiyoruz ve böyle koparıyoruz. Tabii bunu biraz daha hızlı ve pratik yapıyoruz. Evet. Tekrar görüşmek üzere.